Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kurdeladan saç yapımını çalışacağız arkadaşlar. Çok güzel bir saç oluyor, ipek gibi. Aynı zamanda taranıyor. Harika bir saç arkadaşlar, bayıldım ben. Yapımı da çok kolay ve çok zevkli, eğlenceli bir saç. Malzemelerimiz: kurdelamız, iki santim eninde, çakmağımız, tığımız sıfır nokta doksan beş milim, No on üç, makasımız, ipimiz Puptex Eldorado diye bir ip arkadaşlar. Bu incelikte başka bir markada bulabilirsiniz. Bakın. Bunu daha önceki videomda göstermiştim. Alize Forever'a yakın bir ip arkadaşlar. Şimdi bu kurdelamızın ucunu arkadaşlar, bunları böyle çıkardıktan sonra bakın şurada kenarda sökülen bir uç çıkıyor. Bunu önce bir söküyoruz arkadaşlar. Bu işlemi zaten bir kere yapınca yeterli oluyor. Bu ucu bulmak biraz zor oluyor. Eğer ki size ipucu vereyim. Bu uçta bunu sökemezseniz hemen diğer uca geçin arkadaşlar. Çünkü bu uç kilitli demektir. Diğer uç açık demek. Ee, şimdi e, bebeğimizin öncelikle şuradan ölçüsünü alıp öyle kesiyoruz arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Yani öndeki ekleyeceğimiz saçlar biraz daha uzun olmalı. Çok uzun bir saç yapmayacağım. Şu kadar yeterli bence. Evet. Şöyle yeterli. Yani bunu kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Çok uzun olmasın. Yani ben çok uzun yapmayacağım. Şöyle. Bunu bu şekilde uzun olanlar ön tarafa gelecek şekilde onları kesiyorum. Evet, bakın bunları kestim. Bunlar ön yüzeye, yani ön tarafa ekleyeceğimiz için biraz uzun oluyor. Uzun bir şekilde ayarladım.
Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde ayarladıktan sonra hemen ucunu yakıyoruz. Buradan sökerek başlıyoruz arkadaşlar. Bunu şimdi sökmeyeceğiz. Diktikten sonra sökeceğiz. Bu ucunu bulmuş olduk. Bu hazırlanmış oluyor. Şimdi bunu yapmıştık. Evet. Arkadaşlar kurdelalarımı hazırladım. Uçlarını yaktım. Şimdi sihirli halkayla başlıyoruz. on iki tane sihirli halka yapacağız ama trabzan <clears throat> yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane trabzan ördükten sonra sıkılaştırıp uçları birbirine birleştiriyorum. bir, iki, üç, üç zincir, bir tane trabzan yaptım. Bir tane karşılıklı böyle birleştiriyorum arkadaşlar. Bir tane trabzan, bir kurdeladan aldım. O kurdelayı da birlikte yürüteceğim. Ama bu sırayı çift yapacağız. Yani her deliğe çift batarak devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, İkinci kurdalemi ekliyorum. Yine çift batıyorum her deliğe arkadaşlar. Evet. Karşıyla birleştiriyorum. bir, iki, üç. üç zincirle yukarı çıktım. Şimdi bir tane trabzan, bir tane artırarak bu sırayı örüyorum. Kurdela eklemiyorum. Bir trabzan, bir arttırma. Bir arttırma şimdi. Bir trabzan, bir arttırma. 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 Bir trabzan, bir tane arttırma.
Bir trabzan, bir arttırma, bir trabzan, bir tane arttırma. Karşıyla birleştiriyorum. Bir, iki. Evet, üç tane zincir çektim. Dibine trabzan yaptıktan sonra devam ediyorum arkadaşlar. İki trabzan bir arttırma şeklinde devam edeceğiz. Bir, iki, iki trabzan bir arttırma. Bir, iki, iki trabzan bir arttırma. Bir, iki, iki trabzan bir arttırma yapacağız arkadaşlar. Şimdi yapalım arttırmamızı, ondan sonra birleştirelim. İki trabzan bir arttırma. Şimdi devam ediyorum. Bir, iki, iki trabzan bir arttırma. Bir, iki, iki trabzan bir arttırma. Bir, iki, üçüncüsünü artırıyorum. Hemen bir tane kurdele yerleştiriyoruz. Bir, iki, iki trabzan, bir tane arttırıyorum.
bir, iki, iki trabzan, bir arttırma, bir, iki trabzan, bir tane arttırıyorum. Şimdi tekrar kurdela, bir, iki, iki trabzan, bir arttırma, bir, iki, iki trabzan, bir tane arttırma, karşıyla birleştiriyorum. Evet, bir, iki, üç, dibine trabzan yaptım. bir, iki, üç, üç trabzan, bir arttırma şeklinde bu sırayı kurdela eklemeden devam ediyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Dördüncüyü artırıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüyü bu artırıyorum. Çift batıyorum dibine. bir, iki, üç, dört. Dördüncüyü bir daha batıyorum. Yani üç trabzan, üç tek, bir çift şeklinde devam ediyoruz. bir, iki, üç. Dördüncüyü çift batıyorum.
bir, iki, üç, dördüncüye çift batıyorum. bir, iki, üç, dört, dördüncüye çift batıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye çift batıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye çift, bir, iki, üç trabzan, dördüncüye çift batıyorum. bir, iki, üç. Dibine trabzan yaptıktan sonra kurdelelerimizi ekliyoruz. bir, iki, üç, dört, dört trabzan bir artırma şeklinde gidiyoruz. bir, iki, üç, dört. dört trabzan bir tane arttıralım. dört trabzan bir artırma. bir, iki, üç, dört trabzan bir artırma. bir, iki, üç, dört trabzan bir artırma.
bir, iki, üç, dört, dört trabzan bir arttırma. Arttırmalar zaten üst üste geliyor arkadaşlar. Onlar belli oluyor. Şimdi bir tane yine tekrar kurdelamıza ilave edeceğiz. bir, iki, üç, dört, bir tane arttırıyoruz. bir, iki, üç, dört, bir tane arttırıyorum ve arttırdıktan sonra diğer kurdelamızı yerleştiriyoruz. Arkadaşlar bu şekilde böyle yedi trabzan bir arttırma şeklinde gidelim. Bir sırasını bir sırasını ördükten sonra kurdelalarımızı ilave edelim. Aynen benim yaptığım gibi devam edin arkadaşlar. iki, üç, dört, dört trabzan bir artırma, bir, iki, üç, dört trabzan bir arttırma. Bakın arttırmaları yaptıktan sonra hemen bir boşluk oluyor arkadaşlar. Hemen kurdela ilave ediyorum. bir, iki, üç, dört, bir tane arttırıyorum. Evet arkadaşlar, yedi trabzan bir artırmaya kadar devam edelim. Bir sıra normal örüyoruz. Bir sıra kurdela ilave ediyoruz. Eksiltme yapmadan. Sonra şimdi benim bu son sıram yedi sık iğne bir arttırma.
Şimdi burada en son sırada keseceğiz arkadaşlar. İki tane zincir çektim. Yarım trabzan yani H D C yapıyorum. Şimdi yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne bir kez şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane atlıyorum bakın. Bir tane burası değil. Şuraya atlıyorum. Şimdi bir, iki, üç tane yarım trabzan yaptım. üç tane ördüm. bir, yani bu dördüncüsü dört, beş, beş, altı, yedi, iki tane, bir tane atlıyorum. Burası değil, şurası. Bir tane atladım. Bir tane atladım. bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptım. Bu beşinci. Hemen kurdelamdan yerleştiriyorum. altı, yedi, bir tane atlıyorum. Bakın şöyle işte tekrar göstereyim. Burası değil, şurası. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde devam ediyoruz. Yani yedi yarım trabzan bir kez, yedi trab-, yarım trabzan bir kez şeklinde bu sırayı da bitirelim. Yerleştirdikten sonra bu alın kısmını da ayarladıktan sonra arkadaşlar düzgün bir şekilde dikelim. Evet arkadaşlar, şimdi ki işlemimiz daha bir eğlenceli. Buradaki uzun iplikleri böyle beş altı tanesini birden çekebiliriz arkadaşlar. Bakın sökülüyor.
Sık iğnelerin görünen kısımlarına kurdelam benim kısa kalmıştı arkadaşlar. Yetişmedi. Böyle kısalardan kakül yapacağım. Bunu bu şekilde dikiyoruz. Bakın bu yüzü kendimize gelecek şekilde. Buradaki sık iğneleri kapatıyoruz arkadaşlar. Önlerini bu şekilde yapıyorum. Bunu sıkılaştırdıktan sonra şimdi arkadaşlar burada kalan ucun, ucundan söküyorum. Evet arkadaşlar, saçımız bitti. Görüldüğü gibi ipek gibi bir saç elde ettik. Ee, aynı zamanda taranıyor arkadaşlar. Ee, sizler e, benim kurdelam yetişmediği için önlere biraz az ekledim. Sizler önlere biraz daha, yani dikiş işlemleri bittikten sonra ve önce de biraz daha sık kurdela ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu kadar. Hepinize kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.